Sen El-Adl'sin. Mutlak adil, çok adaletli olansın. Hakkı ve gerçeği bilerek doğru hükmeden, haklıya hakkını verensin. Adaletli ve insaflı olan, her şeyi yerli yerinde yapansın. Ahirette bizzat adaletle hükmedecek olansın. Adl isminle her türlü haksızlık ve zulümden uzak tutansın. Hesabında, takdirinde, gazabında ve icraatlarında zerre kadar incitme ve zulüm yoktur. Tüm varlıklara ait ayrıntıları bilen, hiçbir şeyi atlamayansın. Sen'den başka adl olan yoktur. Adaletinden şüpheye düşmek zilletin ta kendisidir. Mutlak adil olarak sen, her varlığın özelliklerini hassas ölçülerle belirleyensin. Ey mutlak adaletin sahibi olan Allah'ım! Bizi adaletine ve hikmetine boyun eğenlerden, nefsimizi koyduğun hükümlere razı olanlardan eyle. Amin.